Gaziantep'teki çatışmalarla ilgili üç kişi gözaltına alındı. Gaziantep'te sabaha karşı çıkan ve iki kişinin öldüğü çatışmanın yaşandığı saatlerde polis ekipleri Şahinbey ilçesine bağlı Ulucanlar Mahalle Muhtarlığı önünde yaralı bir şahıs bulunduğu ihbarı almış, olay yerine sevk edilen sağlık ve polis ekipleri tarafından şahsın silahla yaralandığı belirlenmişti. Ersin Arslan Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ve Cuma Koşucu olduğu belirlenen şahsın hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Silahlı saldırı ve aynı saatlerdeki çatışma olaylarının faillerini belirlemek amacıyla Gaziantep Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi bünyesinde özel ekip kurulmuştu. Her iki olayı da araştıran özel soruşturma ekipleri ilk belirlemelere göre iki olayın da birbirinden bağımsız olduğunu belirledi. Ekipler Ulucanlar Mahalle Muhtarlığı önündeki silahlı saldırı ile ilgili çevredeki çok sayıda güvenlik kamerasını titizlikle inceledi. Görüntülerden bir aracın plakasına ulaşan ekipler aracın kiralık olduğunu tespit etti. Firmadan aracın yerini öğrenen ekipler Şehit Ömer Halisdemir Bulvarı üzerinde yirmi yedi Y S yedi yüz iki plakalı aracı durdurdu. Araçta arama yapan ekipler otomobilde bir adet pompalı tüfek, bir adet tabanca, fişek ve mermi ele geçirdi. Ekipler araçta bulunan üç kişiyi de gözaltına aldı. Şahıslar hastaneden alınan raporların ardından sorgulanmak üzere Gaziantep Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne götürüldü. Öte yandan Ökkeş Avcı ve Savaş Daha'nın yaşamını yitirdiği çatışma ile ilgili soruşturmayı sürdürdüğü öğrenildi.